Herkese merhaba. Watsons Sürpriz Buluşma Ekstra'ya hoş geldiniz. Ben Mert.
Ben Sude.
Sevgililer Günü'ne yaklaştığımız şu günlerde sizinle güzel bir sohbet edelim istedik. Bugün birbirimize saç bakımıyla alakalı merak ettiğimiz soruları soracağız. İstiyorsan sen başla.
Ben başlayayım. Ben tabii ki biraz hakimim olaya ama hep beraber öğrenelim istiyorum. Sana sormak istiyorum. Neden Clear kullanıyorsun ve nasıl kullanıyorsun?
Hemen söyleyeyim. Clear'ın iki tane ürününü kullanıyorum. Arındırıcı şampuan. Bu normal saçımı bu şampuanla yıkıyorum. Clear Scalp Pro saç dökülmesine karşı güçlendirici şampuan diye geçiyor bu. Bununla saçımı güzel bir şekilde her gün yıkıyorum. Ben her gün yıkıyorum saçımı çünkü. Bazıları diyor yani her gün yıkamayı falan ama ben her gün yıkamayı tercih ediyorum. Bu şampuanın bir de dökülme önleyici etkisi var. 8 haftalık kullanımda yaklaşık 6000 tane saç telinizin dökülmesini engelliyor.
İyiymiş.
Evet, zaten farkındasındır, evde hiç saçım dökülmüyor, görüyorsun yani.
<laughs> Evet.
Şampuanın dışında diğer kullandığım ürün de Clear Scalp Pro saç dökülmesine karşı güçlendirici serum. Bu çok güzel bir ürün. Çok seviyorum bunu. Bu 4 haftalık düzenli kullanımda yine 6000 saç telinin dökülmesini engelliyor. Hiç saçım dökülmediğini söylemiştim zaten.
Eminim.
Yani ürünün ne kadar işe yaradığını tahmin edebiliyorsundur. Onun dışında Clear'ın geliştirdiği Dinoxidil teknolojisiyle saçı güçlendiriyor ve canlandırıyor. Yani mükemmel bir ürün yani. Vazgeçemediğim böyle banyodaki ürünlerden bir tanesi. Bu kadar yani, bu iki ürün var benim kullandığım. Sen ne kullanıyorsun?
Ya Mert saçı her zaman çok önemsemiştir. Hem kendisinde hem de bende görmek istediği şekilde aslında. Rutinlerimiz benziyormuş, öyle söyleyebilirim. Benim bir tane fazla ürünüm var sadece. Sonrasında onu göstereceğim. İlk olarak Clear'ın ScalpCeuticals saç dökülmesine karşı şampuanıyla başlıyorum. Saçlarımızı arındırmak çok önemli. Çünkü temiz bir saç güçlü ve bence dolgun bir saçı getiriyor. Onun dışında da bu şampuanla alakalı birkaç tane detay vermek istiyorum. Önemli olduğunu düşünüyorum. Cilt bakım içeriklerinden ilham alınarak hazırlanmış Polylok teknolojisine sahip ve aynı zamanda içeriğinde A, C ve E vitaminleri mevcut. Saçlarınızı güçlendiriyor ve aynı zamanda sağlıklı uzamasına yardımcı oluyor. Biz kızlar olarak ve tabii ki eş adaylarımızın da çok önemsediği bir konu olduğunu düşünüyorum. 4 haftada düzenli kullanımda saç dökülmesini azalttı, klinik olarak da kanıtlanmış.
O zaman Clear'a teşekkür ediyoruz.
Bence de. Yine Clear'ın ScalpCeuticals saç dökülmesine karşı saç bakım kremi. Bunu da yine ıslak saça uyguluyorum. Duştayken çok azıcık almam yeterli oluyor. Böyle uçlarına hemen uyguluyorum ve sonrasında yıkıyorum. Bu ürün <laughs> kızların en önemsediği şey yine ağırlaştırmadan nemlendiriyor ve içeriğinde biyotin var. O yüzden de bence çok güzel bir ürün.
Çok güzel. Orada bir de serum var galiba, değil mi? Üçüncü.
Sende de serum var.
Bende de vardı, evet.
<laughs>
O ne işe yarıyor peki? Onu nerede kullanıyorsun?
Son adımımız güçlendirme kısmı. Yine Clear'ın ScalpCeuticals saç dökülmesine karşı güçlendirici serumu. Bunun kullanımı çok kolay. Size birazdan göstereceğim. Belki beraber gösteririz.
Nasıl kullanıyorsun onu mesela? Saç derine mi sürüyorsun?
Evet, deriye sürüyorsun ama sonrasında hemen göstereceğim. Çok kolay bir kullanımı var. Öncelikli olarak içeriğinden bahsetmek istiyorum. İçeriğinde Clear'ın patentli Dinoxidil teknolojisi, ACE vitamini ve aynı zamanda niasinamid var. O yüzden çok kuvvetli bir serum ve kullanımı da çok kolay. Şimdi birazdan göstereceğim size. Bu serum aynı zamanda 4 haftalık düzenli kullanımda 2800'den fazla saç telinin dökülmesini engelliyor.
Çok iyiymiş.
Evet.
Serumu nasıl kullanıyorsun?
Hemen göstereyim. Çok az kuruyken de nemliyken de kullanabiliyorsun iki şekilde.
Böyle kuruyken kullanabiliyor musun?
Çok azıcık almam yeterli oluyor zaten. Böyle saçımda zayıf olduğunu düşündüğüm bölgelere, şu anda mesela iki damla buraya hemen uyguladım ve çok azıcık masaj yapacağım saç derime. Ve kuru olması çok büyük kolaylık.
Bunu sen her şampuan, yani her şampuan yaptıktan sonra yine her gün bunu kullanıyor musun?
Tabii kullanıyorum. Tabii ki.
Her gün yıkadıktan sonra bir de bu serumu kullanıyorsun değil mi?
Evet, bazen nemli kullanıyorum, bazen kuru kullanıyorum ama zamanım olmadığında eğer saçımı yapmışsam ve unutmuşsam tekrar kullanabiliyorum. O yüzden bana çok kolaylık sağlıyor.
Benimki daha kolay sanki kullanılması. Fıs fıslı ya.
Bir tık daha.
Ben de mesela saçımın böyle dökülebileceğini, seyrelebileceğini düşündüğüm yerleri sıkıyorum mesela. Genelde şuraya sıkıyorum şöyle. Şöyle masaj yapıyorum. Bu kadar kısa aslında, çok kolay.
Ay, çok güzel. Evet.
Ama ben genelde mesela şampuanladıktan sonra, yani duruladıktan sonra hafif böyle nemliyken kullanıyorum mesela. O his daha çok hoşuma gidiyor benim. Hafif böyle nemli nemli dökülüyor saçlar falan ya. Fıs fıs yapıyorum mesela.
Sen zaten bayağı önemsiyorsun saçlarını.
Evet, ama dökülmüyor hiç farkındaysan.
<laughs> Yok hayır, bayağı güçlü.
Bir ara dökülüyordu çünkü, değil mi?
Evet.
Son bir aydır hiç dökülmüyor bu Clear'a geçtikten sonra. Evet, ikimizin de saç bakım rutinlerini paylaştığımıza göre şimdi bizimle bir oyun oynamak istiyorlar. Sevgililer Günü'yle alakalı sorular varmış.
Tamam.
Çok merak ettim ben açıkçası ne soracaklar. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlıyoruz.
Saçları güçlendiren bir şampuan kullandım. Sevgililer Günü'nde kendi saçımı evde kendim yaptım.
Genelde hep kendim yapıyorum.
Bravo, tebrikler.
Saçlarıma besleyici bir saç kremi kullandım.
Ben kullandım.
Saç dökülmesini azaltan bir saç serumu kullandım.
Evet.
Seninle program yapmak çok keyifliydi bu arada.
Benim için de öyle.
Buradan bütün izleyicilerimize de teşekkür ederiz. Watsons YouTube kanalını takibe almayı ve bu yayını beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Yorum atmayı.
Kendinize, evet şu aşağıya. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.